Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi değerli benim icazetli hocalar. İcazet ne demek? Ruhsal aleme giriş yapıp o alemden izin almak. Yani koruma çemberine girmek. Benden izin alan, benim ilmimle devam eden, Allah'ın ismiyle çalışıp ruhsal alemden, metafizik alemden bilgi alan benim icazetli hoca öğrencilerime sesleniyorum. Şu an sizler için özel bir çalışma söyleyeceğim. Size özelden, yani gruptan attığım duaları, sihirli duaları nasıl okumak lazım öğreteceğim. Ben bunu video halinde kanalımda paylaşıyorum ki herkes dinlesin. Çünkü yazını, yaşınız e, fark etmez. Kaç yaşında olursanız olun sayınız iki yüzden fazladır. iki yüz kişiye tek tek bunları söyleyemediğim için böyle bir video hazırladım. Bu video ne içindir? Eğer hayatında herhangi bir sıkıntı varsa, icazet yolunda sıkıntı yaşıyorsansa, vesvese yaşıyorsansa veya yükselme istiyorsansa, kalp gözün daha çok açılsın istiyorsansa, kendini ve aileni korumak istiyorsansa, icazet grubunda olan arkadaşlar bir tek hoca olmak için değil, kendi ailesini ve yuvasını, yakınlarını korumak için benden icazet almıştır. Eğer bu videonu dinleyen ve kendini ruhsal alemde genişletip, güzelleştirip, büyütmek, enerjisini daha çok yükseltmek istiyorsa iletişime geçecek. Randevu alacak. Ben randevuda bakım yapacağım. Eğer ruhsal alem izin verirse icazet grubuma katıp eğitim vereceğim. Unutmayın, her kişiyi almıyorum, her kişiye eğitim vermiyorum. Eğitimlerim yirmiden fazla kitaplarımla yapılıyor. Kitaplarımı okuyacaksın, kendini yükselteceksin, benden icazet korumasını alacaksın. Benden icazet koruması almayan insan gidip de orada burada ben Mayer'in icazetlisiyim dese çarım çalım çarpılacak, hayatı yakası bir araya gelmeyecek. Asla benim ismimi kötülüğe kullanmayın. Asla benim ismimi suyu istima etmeyin. Unutmayın, ben bilmesem de Allah biliyor. Ben görmesem de varlıklar görüyor. Ruhsal alem bunu yapan insana, benim adımı kullanan, benden prim kazanan insanlara hayatının kayması için elinden geleni yapacak. Şimdi değerli icazet grubunda olan arkadaşlar, bir mum yakıyorsunuz. Benim kitaplarım hepinizde var. En iyisi, en güçlüsü Hiddam kitapları. Elinizde varsa onları koyacaksınız. Yok, Hiddam kitapları yoksa diğer kitapları önüne koyup bir mum yakacaksınız. Ve mumu yaktıktan sonra diyeceksiniz: Bismillahirrahmanirrahim.
Ben filan kesten doğma filan kes, yani anne ismin ve kendi ismini söyleyeceksin. Mayer ismiyle isimlenmiş, burada sen kendi melek ismini söyleyeceksin. Yani sana verilmiş ruhsal alemde kimsenin bilmediği ismi söyleyeceksin. Mayer ismiyle isimlenmiş filan kes, diyelim ki Melyane. Allah'ım sana geldim. Senden yardım istedim. Senden başka ilah yoktu. Ve ruhsal aleme çağrı veriyorum. Bana gel, bana yardım et. Bedenimde, kanımda, canımda olan herhangi bir negatif varsa bu ateşte yanacak, yok olacak. Mayer'in ismiyle bütün melek enerjileri beni korumaya alacak. Canımda, kanımda, yolumda, bahtımda herhangi bir negatif varsa söküp atacak. Bu videonu dikkatlice izle. Sesimin enerjisinde nasıl etkileşim olduğunu yorumda yaz. Sonra İcazetli hoca bunu söyleyeceksin. Ben falan kesten doğma falan kes. Mayer ismiyle kutsanmış falan kes, isimlenmiş falan kes dedim mi? Sonra diyeceğim Mayer isminin görevlileri bana gelin. Bana yardım edin. Bütün yeryüzünün bilinip bilinmeyen melekleri bana gelin, bana yardım edin. Kutsal meleksi ruhlar, para kapılarımı aç, şansımı aç, bahtımı aç, nasibimi aç. Yolumda, barkımda olan bariyerleri yok et, sök, at. Nasıl ki zincirler kırılıp atırsa, yok olursa, Mayer'in nefesiyle blokajlarım açılsın, yok olsun. Mayer'in ismiyle o zincirler yok olsun. Bana yardım et melek isimleri. Bildiğim bilmediğim bütün melekler bana yardım edin. Hüddam alemi bana yardım et. Ruhsal alem bana yardım et. Ak alem, beyaz alem, beyaz ruhsal alem bana yardım et. Söz veriyorum. Sana bu niyetimi edip hayatımda kurtuluş ve faydalarını gördüğüm andan itibaren elime geçen paranın, pulun bir kısmını hayır yapacağım. Kurbanlar keseceğim, açları doyuracağım. Asla tek yemeyeceğim. Yükselişime yardım et. Sonra bunu diyeceksiniz. Beamtes, Beamtes van diye. Beamtes van diye. Grupta atacağım bu sözleri. Ama burada nasıl okunacağını söylüyorum. Grupta yazı olarak atacağım. Ee, videonun altında atamıyorum. Beamtes van diye. Nam van Mayer. Burada diyoruz ki Mayer'in isminin izniyle. Kom na mij en help mij. Woede gode en heilige engles geste mak diye. Mak diye. Burada tekrarlıyorsun iki defa. Mak diye. Diore van geld vir my op.
Op, opu uzatıyorsun. Op. Hep my omrik te word, word, word. Ek below exal offerings, mak en jo, jo. Not vergint niye, not vergint niye. Amendis what did geberat hit, hit, hit. Böyle tekrarlıyorsun. Bu dediğimi, bu sözleri dokuz defa söylüyorsun. dokuz defa. Sonra sana bir enerji gelecek. Sana bir yükseliş gelecek. Mumun orada yansın bir yirmi dakika falan. yirmi dakika sonra üflemeden söndür. Kendindeki enerjini fark et. Bunu yaptıktan sonra bana özelden yazıyorsun ki ruhum yükseldi, enerjim yükseldi, kendime geldim, işime gücüme bakıyorum. Seninle beraber ruhsal yolda adımlıyorum ve bu şifa yolundan fayda görüyorum, yükseliyorum. Şu an yaptığımız bu çalışma ruhsal aleme çağrı vermek. Bundan sonra değerli icazetli hocalar, kim benimle bir ömür kalacaksa vesvese yapmayacak, nankörlük yapmayacak, grupa karşı e, kendini herkesten üstün bilmeyecek, oradakileri aşağılık gözüyle bakmayacak, oradakileri yüksek ilim sahibi olup gelecekte çok güzel nefesi olacak, saygı duyarsa ve benimle bir ömür kalırsa yaptığımız her çalışma ona şifa olarak gidecek. Kalbini gönlüne şeytana satarsa, başka hocalara giderse, başka kanallarda sülenirse, başka yerlerde kendine yar ararsa, başka yerlerde nefes ararsa, başka hocaları dinleyip de Mayer ismine tereddüt ederse, vesveseye girerse onun üstündeki negatif varlıklar benden uzaklaştıracak ve asla bana yaklaştırmayacak ve bir ömür boyu da yaptığı nankörlüğün bedelini ödeyecek ve her zaman sıkıntıya girdiğinde yaptığı nankörlüğü hatırlayacak. Demesin ki kim bana ne yapıyor? Bütün sana yapılan negatifler seni tutacak. O yüzden değerli icazetli hoca, söylediklerimi harfiyen yap, sevgiyle kal, benimle de iletişimi kesme, sıkıntılarını bana yaz, ben senin bütün sıkıntılarına yardımcı olacağım. Kitaplarımı, en önemli kitaplarımı oku, öğren, yüksel. Kitaplarım süs olarak yapılmadı. Kitaplarımda bir emek var, bir sevgi var. Ben bunları yaparken kanımla canımla yaptım. Ben bunları yaparken ömrümü günümü verdim. Uykusuz gecelerimi verdim. Ben bunu yaparken gözümün nurunu verdim. Ben bunu yaparken çoluğumun çocuğumun zamanından çaldım ve bu kitabı yapmak için nefes tükettim. Ve sen bu kitabı alıp da Okumazsan, süs gibi tutarsan sana yazık olur. Kitabın enerjisi senin hanene yardım etse de sen kendini tam istediğin kadar yükseltemezsin. Orada sıkılıp kalırsın. Bu kitap bir ömür boyu altından da değerli olacak bir faydalı bilgi ve ritüellerdir. Bu ritüeller yüzde bir milyon geçerlidir. Eğer geçerli olmasaydı bu kadar insanlar beni sevip bu kadar masraf edip bu kitaplar yapılmazdı. Gördüğüm bu kitabın arkasındaki ruhsal alemin çemberi aynı sana isim verildikte böyle çember oluşuyor. Aynı ruhsal alemden böyle çember oluşuyor ve soruyorum. Filan kesten doğma filan kese isim veriyor musunuz? Benim çemberimi alıyor musunuz? O korumaya giriyor mu? Bu yola layık mı? İnsanlara şifa dağıtacak mı? İyilik yolunda yürüyecek mi? Eğer seni beğenmeseler, enerjini sevmeseler, şeytana hizmet ettiğini görseler başlarını çevirip yok olacaklar. Yok eğer sana isim verseler bana böyle çemberin içinde gelip gözümün önünde seni isimlendirip sana ruhsat verecekler. O ruhsatı asla asla mundarlama. O ruhsat bir ömür boyu ruhsal alemin seni tanıması. Nasıl ki normal alemde seni Ayşe, Fatma, Hatice, Ahmet gibi tanıyorlarsa benim sana verdiğim isim de ruhsal alemde senin kim olduğunu bildiriyor. İnşallah fayda görürsün. Fayda görürsen bana yaz. Emanet ol Allah'a. Sağlıcakla kal. Bana sadık olan insana bir ömür boyu şifam gidecektir. Yanımda olsa da olmasa da. Dünyanın her yerine ışık hızıyla giden sevgi enerjisi inşallah sana ulaşsın. Amin.